Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere League of Legends'ın gizli tekniği olan Level üç Invade taktiğini göstereceğim. Ve bu taktik sayesinde çok hızlı bir şekilde lig atlayabileceksiniz. Devamını ne diyeceğimi bulamadım. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Lee Sin oynuyorum. Red Smite'la oynayacağım. Karşımızda bir milyon Kindred var. Bu arada West Emerald Elo'dayız. Benim Elo'm ise Challenger. Şimdi arkadaşlar bu oyunu size nasıl kazandıracağımı göstereceğim. Bir onda Raptor'lara var istedim. Ee, kuşlardan startlayacağım. üç level olduğumda gideceğim Kindred'e invade atacağım. Bakalım ne olacak? Kendi gözlerinizle görün ve bu maçı taşımama... Ya neyse. Arkadaşlar biz e, videomuza odaklanalım. Kuşlara E kaçırmam hiçbir şey ifade etmiyor. Clear'ıma ediyor aslında. Etmiyor. Bir düşünelim. Şimdi sonra golemlerime gidiyorum. Oğlum oturuşum çok garip ya. Birazcık şöyle oturayım. Bakalım neler olacak. Bunu aldım. Adam şu an benim Blue'umdan bile başlıyor olabilir. Bu yüzden korkutucu. Bu videonun çık... Anam redine gidecek beyler. Bunu kullanalım ve adamı keselim. Okey. W açıyoruz. Üçüncü olarak Q ya da E vermiyoruz. Bilmediğiniz bir şeyler söyledim gördüğünüz gibi. Evet. Evet, o da bana geliyor şu an. Yok, adam burada. Geldim. Kötü bir E attı. Bunu da keseceğim. Kendime E basmamalıydım. Okey. Nice. Hemen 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 kuşlarını alıyorum. Level üç invade olmadı. O yüzden bu video burada bitti arkadaşlar. Diyorum mal gibi. Delirme kanka, delirme. Benim bu, geldim. Geldim geldim. Öldü. Yaşamasının imkanı yok. Ölmemiş. Garip. Geldim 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 bro. Beyler level üç invade budur. Geldim geldim. Sıkıntı yok. Çok iyisin. Bayağı iyi oldu. Buradan bakabilirim. Okey, abartı oldu.
Bunu direkt smite'layacağım. Geldim bro. Chill kanka chill. Geldim. Okey, gelmiyorum. Direkt bot kamplarıma gitmem lazım. Ee, Ward Raptor mi? Hemen bu Blue'yu alacağım. Adam kuşlarıma gidebilir. O yüzden Syndra'dan ward istedim. Çünkü adam e, top kamplarımı almadığımı biliyor. Kuşlarımın e, erken resetlendiğini biliyor. Ve bu sayede adam benim kuşlarıma invade atabilir arkadaşlar. Çok tryhard'ım gördüğünüz gibi. Yani dümdüz atabilir yani. Hiçbir şey yapamam. Yine ping atalım. Cebimizde iki bin iki yüz gold var. Bu bayağı şey fazla bir para ve base atmadım hala. Bu berbat bir şey. Adam kuşlarımda hala olabilir. Kuşlarımı bitirmiş ve gitmiş olabilir. Hemen kontrol ediyorum. Evet, dediğim gibi. Adam burada. Hayır, adam burada. Tamam, maldırmadık. Bayağı iyi burası bizim için. Adama şu an kaynak vermiyoruz. Adam Kindred oynuyor ve scale olamıyor arkadaşlar. Bunu da aldık. Hemen golemlerimi alacağım. Gördüğünüz gibi toplamda yirmi sekiz yirmi sekiz C S diff var arkadaşlar. Burası bayağı kötü kanka. Çık buradan. Evet, biz rakibi scale etmemeye çalışsak da onlar scale oluyor. Çünkü bizim takım kötü oynuyor. Gelirim buradan. Buraya da blue. Base basacağım. Geldim, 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 geldim. Çok iyi gitti blue. Neden basamadım? Tamam, buna da geldim. Çok iyi. Burası bayağı iyi. Bayağı iyi oldu arkadaşlar burası. Ve üç bin dört yüz gold'la base atıyorum. Savaşmak istemeyebilirsin onunla. Top'a gitmiyorum. Aa, ne oluyor burada? Bunu kestik. Hemen bunu da keselim. Bunun flash olmadığını biliyoruz. Oo, burada kilit Syndra'ya salmam lazımdı. Diye şey atacağım. Şuraya bir ward istiyorum. Şunu kıralım hemen. Hı.
Resmen herifin oyununu bitirdim arkadaşlar. Ama hala e, kaybedebiliriz. Çünkü benim bir huyum var. Satma huyu gibi. Satabilirim oyunu yani her an. Top'a gitmeyeceğim. Direkt bu adı, bu kampı almam lazım. Objektifte giremem. Şu an Twitch'te biraz kayıp korkutuyor açıkçası. Biraz ellerim yavaş ya bugün. İlk oyunum bu arada. Okey. Hemen bunu da alalım. Şöyle dümdüz. Hemen E flash. Hop. Şöyle. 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 Şöyle şöyle şöyle. Okey, bayağı iyi burası. Kanka oynayabiliriz ama yavaş, tamam mı? Vayne gözüküyor. Okey. Oynayalım buraya. Sen bayağı bir oyuncusun ya. Şuna double atabilirsen. Okey, buradan gidersem Twitch beni kıstırıp kesmeye çalışacak. Öldü. Okey. Buradan direkt kuşlarıma gidiyorum. Ve üç kampım var. Üçünü de alacağım. dokuz sıfır Lee Sin oynuyorum ya. Neymiş bu böyle? Eh. Bayağı bir oyun, iyi oyun geçiriyoruz şu an. Evet. Vayne beni kıstırıyor. Ama hala almadım. Çünkü zaman yok şu an, alamıyorum. Ama e, bu base'den sonra objektiflere bakmaya çalışacağız. E, hemen buraya da base basalım. We, we need to e, go go ob- objective yazalım. <clears throat> Okey. Şöyle can stat alıyorum çünkü önemli bu. Benim yaşamam için önemli, bir de zaten üstünde yedi yüz gold shutdown var. Şuraya ping atalım. Kindred için adam Blue'mu alıyor olabilir. Blue'mu vermek istemiyorum. Blue benim için önemli. Blue'mu hemen kesiyorum. Nice. Kapı kestim ama bu objektif sıkıntı ya. Bunu vermemem lazım. Kanka. Ya adam mesela yalandan objektif alıyor ya. Bu, bu çok sinir bozucu bir şey. İyi bir oyuncu olmayıp böyle objektifler alması bok gibi.
Okey. elli gold olmadan base atmayayım ya bu arada. Öldüm mü? Okey, yaşıyor. Şimdi base basayım. Oh my bad. <laughs> Tamam, şunu alalım. Sonra top hunt'ları. Adam red'i aldı. Şunu hemen alalım. Oha. Ha, okey. Kuşları yok. Buradan kuş denedik. Ya map'te dolanıyoruz salak gibi. Bir dikkatim dağıldı annem gelince falan. O adam harbiden aldı ya. Şaka mısın abi sen? Deli herif ya. Yani. Dive atabiliriz. Ee, buraya buraya. Okey, buradan gitmeydi. Nice. Buradan direkt base atalım. Bota inmem lazım. Thresh botu coverlayamıyor. Yani bot botta değil. Dive atabilirler. Kindred bota inebilir. Benim acilen bota inmem lazım. Şöyle şöyle alıyoruz. Kamerada. Oh my god man. Oh my god. You are king bro. Hemen yanında durmam lazım. Hala Kindred burada olabilir. Heh, Kindred evet burada. Ya abi ben ben fena dikkatim dağıldı benim ya. Tam sağlam ben de ama ya. Neyse, benim gibi oynamayın. Benim gibi oynarsanız kötü şeyler olabilir. Geliyorum. <clears throat> Hemen görüyor musun? Buna gitmem lazım.
Çok iyi. Az, az önce çok fena ölebilirdim ya. Ölmedik Allah'tan. Objektif veriyorum. Hemen şu objektifleri almam lazım. Kesinlikle benim gibi objektifleri ignorlamayın. Objektif önemli. Mesela farm falan da yapabilirsiniz Ranger oynayıp ama objektifler sıkıntı adamlara bırakırsınız. Oyunun e- en azından oyunun uzun sürmesini sağlıyor. Eğer önde olduğunuz bir oyunda objektifle geriyseniz falan oyun uzatabiliyorlar. Sıkıntı yaşayabiliyor. <clears throat> Yapmayın brom ya. Ölmeyin yani. Midwave'e vuracak. Sıkıntı olabilir. Burası ölümümüz olabilir ya. Hemen çıkmam lazım. Çok. Bu arada ben Karabalt'a gideceğim. Bunu almak yerine ward alacağım. Şeyi de açmam lazım bir yer. My bad. My bad guys. Doğru objektif. İngilizcem pek iyi değil. O yüzden şöyle konuşuyoruz. Adamlara iki objektif verdim. Vermemem lazım. Ya, bundakine de gidecektir muhtemelen bu herif. Ne oldu? Herifin ultisi yok lan, öldür direkt. Oo, adam bayağı bronz ya. Çok kötü oynuyorlar. Ama yani. Peki. Adamın flash'ı da yoktu zaten. Dodge'lamadı lan. Böyle alamet açtım. Gnar'ın gelmesi lazım. Tamam, bu adam geri çekiliyorsa burayı deflemeye gelen kimse yok demek. Şöyle tier ikiye vurmaya çalışacağım. Okey. Okey. Çıldırdı bak, görüyor musun? Delirdi arkadaşlar. Buna delirme psikolojisi derler. Delirdi çünkü adam oradan geçip oradan gittim vurdum. Ailem diyorum, ne alaka şimdi. Bu yükü vermemem lazım. Bedavadan scale olmasın herif.
Hadi bakalım. Biraz sessizleştim neyse ya. Ne oluyor ya Nar? Nar baba. Neyse yük almadı en azından. Ama kill aldı, kötü oldu. Aa, ne oldu? Kim nereye kayboldu? Üç tane uzak görüş var heriflerde. Ölmemem lazım. Burada falan ölseydim kaybedebilirdik oyunu bu arada. Hala gri ekran görmedik. Bakalım. Buradayım. Q atmam lazım. Çok iyiyiz. Şöyle W atalım. Berbat olabilir ben çünkü low'um bayağı. Gitmemem. Ultisi var da gitmenin de ulti atmıyor ki. Adam ulti basmıyor. Herhalde Twitch ona X de yazdı. Can toplamak için kuşları kestim. Çok iyi. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Çok iyi. Hmm. Bayağı iyi oldu. Neyse bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim diyeceğim. Bir dakika şu maçı şöyle vuralım hemen hızlıca bitsin. Vuralım vuralım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şunu da keselim hemen. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı. Şimdi arkadaşlar geçen videoda level üç taktiğini pek gösteremedim. Level üç invade taktiğini detaylı gösteremedim çünkü olmadı öyle bir şey. Ama şimdi size lan siyah ekrandaymışız pardon. Şimdi size e, direkt antrenman modunda bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Şimdi ilk önce buraya geldiniz. E, iki taraflı olarak anlatacağım. Blue Invade, Red Invade olarak da anlatacağım. İlk önce oyuna başladığınızda bir on e, Raptor ward please yazıyorsunuz ve adama buraya ward atmasını istiyorsunuz. Bu adama e, yapacağımız pathing'i, e, invade'i açıklayacak. E, invade'i çözecek. Ne tarafa invade atabileceğimizi çözecek. Buraya da atabiliriz, buraya da atabiliriz. İlk önce gidiyor. Buraya ward atıyor kişi. Kişi oraya ward attıktan sonra adamı nereye pathlediğini öğreniyoruz. E, eğer erkenden kuşlarına gidiyorsa muhtemelen buradan buraya geldi. Yani blue side'ına gidecek demek oluyor. Yani biz de buradan bunu kestik, bunu kestik, bunu kestik. Şuraya bir tane bot koyalım. Adam burada olacak.
Burada bekleyeceğiz ve burada yakalayacağız. Adam buradayken biz burada bekleyeceğiz. Tabi buzla gitmemiz gerekiyor. Buzla gidelim, daha çok iyi olur. Çünkü adama C C atarsak daha iyi olur muhtemelen. Buraya gidip kayıtta mıyım ya? Ha, kayıttayım. <laughs> Burada gittik. Adamı burada yakaladığımız an muhtemelen yüzde yetmiş ya da yüzde altmış H P olabilir. Naafiri gibi şampiyonlar ya da Graves gibi şampiyonlar full H P dönüyor. Ve bu, bu tarz şampiyonlara da genelde invade atmanızı pek önermem. Her neyse. Ee, full H P dönüyorlar çünkü Naafiri kurtlarına tanklatıyor. Graves sürekli kampları ittiği için hasar almıyor. Şimdi adamı burada yakaladıktan sonra direkt burada full combo ile adamı kesebiliyoruz arkadaşlar. Bu sonra Blue'sunu alırsınız e, bot lane'in durumuna göre. Eğer karşı bot lane değilse kule altına muhtemelen buraya gelecektir. Siz de e, çabuk, çabucak buradan çıkmaya bakın. Şuradan e, scuttle alabilirsiniz ya da buraya geliyorlarsa top scuttle alabilirsiniz. Top kamplarınızı dönmeye devam edebilirsiniz. İşte bu kadardı. Ha, bir de e, Red Smite Red taraf için geçerli şey yapalım. Evet. Şuraya bir tane koyalım. Buraya ward attık. Level üçten sonra buraya geldik. Buraya geldik. Buraya geldik. Buraya geldik. Buradan tabii ki buraya geçiyoruz. Adamı burada yakalayacağız. Adam burada tak tak falan. Adam red'e vurduysa direkt smite'lık çalıyoruz arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz.